Herkese merhaba, ben Lex Legal'dan Begüm. Bugün sizlerle Self Sponsorship vizesinden bahsedeceğiz. Yeterli kaynağa sahip olduğunuz takdirde Birleşik Krallık'ta bir iş kurmanızı sağlayan bir vize türüdür. Sermaye miktarı İngiltere'de halihazırda kurulmuş bir işletmeye yatırım yapmanız, devralmanız veya kuracağınız işe göre değişiklik gösterebilir. Bu rakam şirketin kurulması, bir süre işletilmesi, personel giderleri ve hukuki muhasebesel işlemlerde kullanılacaktır. Self Sponsorship, şirket hissedarının ya da sahibinin Birleşik Krallık'ta nitelikli çalışan olarak oturum almasını sağlayan vize türüdür. Farklı Avrupa ülkelerinde olduğu gibi İngiltere'de de yatırım yapmak bu vize türünü almak için yeterli değildir. Aktif olarak uzun bir süre ülkede bulunmak, işletmenizi çalışır vaziyette tutmanız gerekmektedir. Bütün yasal gereklilikler yerine getirildikten sonra İngiltere vatandaşı olmak mümkündür. Self Sponsorship yeni bir vize rotası olmayıp mevcut rotaların kanunlara uygun bir şekilde değerlendirilmesiyle ortaya çıkan yeni bir yöntemdir. Ve Ankara Anlaşması'nda olduğu gibi İngiltere'de bir sponsora ihtiyaç duymadan kendi işinizde çalışmak üzere İngiltere'ye gelmenizi sağlar. İngiltere'de bir iş kurduktan ya da devraldıktan sonra sponsor lisansına başvurup kendinize sponsor olabileceğiniz bu yöntemle başka sponsora ihtiyaç duymadan dilerseniz ailenizle birlikte İngiltere'de oturum ve akabinde vatandaşlık alabilirsiniz. Eğer bir iş insanı veya girişimciyseniz bu yöntemle kanunlar çerçevesinde doğru adımlar atarak kendi işinizde çalışmak üzere İngiltere'ye gelebilirsiniz. Bu vize türü başvuruculara tüm sektörlerden başvurma imkanı verir. İngiltere'de sponsor bulmaya ihtiyaç olmadan başvurabilirsiniz. Bir seferde beş yıla kadar vize alma imkanı tanır sizlere. beş yıl sonunda süresiz oturum, akabinde de İngiltere vatandaşlığı alma hakkınıza sahip olabilirsiniz. Ayrıca aile üyelerinizi dependent olarak getirebilirsiniz. İşinizin yüzde yüz hissedarı veya direktörü olabilirsiniz. Bu vize türüne başvuruda neler gerektirir? Bir de bunlara bakalım. Yapacağınız iş için gerekli deneyime ve niteliğe sahip olmalısınız. Bunun yanında yeterli sermayeye sahip olmalı ve de B bir seviyesinde İngilizce yeterliliğinizi ortaya koymalısınız. İngiltere'de kurulacak şirketinize lisans alma ve size vize başvurusu yapma sürecinde şirketinizin temsilciliğini yapmak üzere İngiltere'de oturumu veya vatandaşlığı olan bir yetkili atanması da başvuru sürecinde sizin için gerekli olan şartlardan biridir. Bu yöntem Birleşik Krallık'ta ticaret amaçlı kurulan ve faaliyet gösteren şirketlerin gerçek sahipleri veya hissedarları içindir. Şirkette hissedar veyahut iş sahibinin çalışması için fiili bir pozisyon bulunmalıdır. Şirketin resmi işlerini yürüten ve hali hazırda İngiltere'de oturumu olan bir yöneticiye sahip olması gerekir. Home Office, eğer kurulan şirketin faaliyetlerinin ve amacının sadece iş sahibine oturum almak için oluşturulduğuna kanaat ederse, Bu kapsamda yapılan başvuruyu reddedebilecektir. Kısacası bu yöntem İngiltere'de gerçek bir iş kurup ticari faaliyette bulunmak isteyenler içindir. Nitelikli çalışan rotası için maksimum hissedarlık şartının kaldırılması, Birleşik Krallık'ta çalışmak isteyen daha fazla işletme ve işletme kurucusuna kapı açmaktadır. Self Sponsorship vizesi hakkında daha fazla bilgi almak için bizlere ulaşabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi haftalar dileriz.